Şimdi arkadaşlar araçtaki şikayet, araba kesinlikle benzinden gaza geçmiyormuş. Bakın şu anda göstergenin herhangi bir ışığı yanmıyor. Araç sahibi bir aydır bu arabaya bu şekilde biniyormuş. Yani benzinde biniyor. Varıyor gazcıya, demişler ki ön tesisat komple değişecek. Öbürüne varıyor aracın beyni değişecek. Öbürüne varıyor şu değişecek, bu değişecek. Bakın şu anda araç çalışıyor arkadaşlar. Yalnız araba gaza geçmiyor. İlk önce on liralık anahtarımızla hava filtresinin kelepçelerini söküyoruz. Şurada bir ufak mandalımız var, onu tabi unutmuyoruz. Kepi rahatça çıkarmak için buradaki sensörü de söküyoruz. Kepi söktük. Hava filtresini de söktük. Ne oldu? Bura boşaldı. Fare gibi bildiğin sigorta arıyoruz arkadaşlar. Adamla öne bir saklamışlar ki bakın şunu da çıkarıyoruz. Sigortayı bulduk arkadaşlar. Şimdi diyeceğiniz ki ustam diğerlerini niye söktün? Siz daha iyi anlayın, görün diye arkadaşlar. Bir tane on liraya şöyle oto sigorta kalem alıyorsunuz. Bir ucunu artıya, diğer ucuyla ise bakın sigortayı kontrol ediyoruz. Şimdi yeşil ışık yanacak. Gördünüz değil mi? Ama diğer tarafa tuttuğumuz zaman yanmıyor. Çünkü sigorta atmış. Adama beş bin lira, on bin lira gibi masraf çıkarmışlar. Nettik beş liralık sigortayla çözdük. Gördüğünüz üzere göstergelerin ışığı geldi arkadaşlar. Şimdi bu adama komple ön tesisat yeniletecekleri de.